Şimdiki çocuklar eğlenmeyi bilmiyor oğlum. Biz öyle miydik ya? Bak bizim İzzet vardı ya. Bu İzzet biraz saf ama tam film adam ya. Neyse bir gün biz Kaanlarla bayağı 25 sene oldu bu olay. Kaanlarla oturuyoruz. Kaan böyle sıvı biber bulmuş. Çok acı ama. İzzet demiş bak bu merhem, bunu sür kolunun arkasındaki yaraya. İzzet bir sürdü abi. Yanıyor anam, biz nasıl gülüyoruz, deliriyoruz. İzzet bağıra bağıra geziyor. Lan ne gülüyorsunuz diye biz kahkaha atıyoruz. Oğlum gülecek ne var diyor. Kafanızı kıracağım sizin diyor. Kolunuzu bacağınızı kıracağım dedi. Süleyman'ın hep kollarını kırmış. Ben sesleri duydum, ben içerideydim. Ben kaçtım oradan. Kaan da kaçmış. 2 sene sonra Kaan'ı İstanbul'da yakalatmış. Etek giydirmiş. Döve döve insan içinde gezdirmiş. 25 sene oldu, ben Hollanda'da gurbetteyim. Annemi babamı görmek istiyorum. Çok özledim artık. Şu İzzet'le konuşun ne olur ya. Bu ne hırs ya, ben güldüm sadece ya. Hala beni